Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emir Team. Cuma akşamlarının fenomen dizisi Yalı Çapkını'nda, Yalı'da neler oluyor, neler bitiyor, neler yaşanıyor, yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor, Orhan ve Dicle arasında beklenen yakınlaşma yaşanıyor mu? Yoksa senarist bizleri büyük bir ters köşeye mi uğratacak? İlerleyen bölümlerde neler olacak? Haydi gelin sizlere detaylı bir şekilde bu analiz videomda anlatayım. Öğrenmek için videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Öncelikle Orhan ve Dicle arasında yakınlaşma yaşanacak mı? Evet, Dicle Orhan'a tutuldu, aşık oldu. Babası yaşındaki adama aşık oldu. Annesi de genç kişilere aşık oluyor. Yani ikisi de tamamen aynı karakterler diyebiliriz arkadaşlar. Dicle ile Orhan'ın ilişkisi öğrenildikten sonra Dicle ve Sultan'ın Yalı'daki işleri sonlanacak arkadaşlar. Evet, Dicle ve Sultan Yalı'dan adeta atılacak. Peki kim öğrenecek Orhan ve Dicle arasındaki ilişkiyi? İfakat'ın öğrenmesi bekleniliyor. Peki İfakat söyleyecek mi Halis Ağa'ya diye soran arkadaşlar için. Evet, gelen duyumlar yönünde Halis Ağa'ya söylemesi bekleniliyor. Ve Halis Ağa'ya söyledikten sonra Dicle ve Sultan'ın Yalı'daki işi sıkıntıya girecek. Orhan o eski Yalı Çapkını günlerine adeta geri dönüyor ve Halis Ağa da zaten Orhan'ı neredeyse evlatlıktan reddedecek diyebiliriz arkadaşlar. Peki Orhan düzelecek mi? Evet, Orhan düzelecek. İlerleyen birkaç bölüm sonra kendine gelecek arkadaşlar. Ama o süreye kadar kulüplerden çıkmayacak. Yalı Çapkını günlerine dönmüş bir Orhan göreceğiz. Yanında türlü türlü kızlar göreceğiz. Bu arada dizi için, balayı için arkadaşlar Marmaris'e gidiyor Ferit ve Seyran. Orada bizleri güzel yakınlaşma sahneleri bekliyor olacak. Kaostan uzak sahneler bekliyor olacak. Bu dizi hiç bitmesin, severek izliyoruz diyen Ferit ve Seyran da mutlu olsun diyenler videomuzu beğenmeyi ve doğru haberlerden ilk haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.